Evet canlar. Hem aklıma düştü serisi, hem güncel olayları, söylemleri ve gelişmeleri yorumlama diyelim. Evet, bir şeylerden rahatsızım. Sebebini söyleyeceğim. Bakalım bu söylemlerime katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Veya katılıyorsanız, katılmıyorsanız bu konuda ne yapabiliriz? Burası Kayseri Talas ilçesinin sözde güzide caddelerinden biri. Görüyorsunuz. Bir takım binalar, kafeler, e, İslam e, enstitüsüne benzer cami e, hocalarını ve bu gibi kimseleri eğitip yetiştirip e, seviye atlatan bir yerler. Görüyorsunuz. Ne diyor? Salt bilmem ne. Pilav de kasa bilmem ne. Bak burası Karşıyaka Maç Yayın. O biraz bir nebze su götürür. Karşı tarafta Gümüş Konak, Başarı Kültür, o da normal. Bu karşı tarafta ne diyor? Amerikan kültür, dil kursları. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Dil öğrenmek ve kültür. Burada dil mi öğreniyoruz? Yoksa Amerikan kültürü dediğimiz o United States, Birleşik Devletler'deki milletler de birleşik, birçok ırktan, kültürden insanların topluca oluşturdukları ortak kültürü, yani basitçe Amerikan kültürünü mü ediniyoruz, dil mi ediniyoruz? Yoksa bizim Türk kültürümüz bize yetmiyor mu? Eksik mi? Nakıs mı? Yoksa, yoksa, yoksa. C T R Chicken, Coffee, Diva Tobacco.
Biz nerede yaşıyoruz ya? Burası neresi? Daha önce de söylemiştim ya hani, bir memleketin dilini, gıdasını, ilacını, kültürünü istediğiniz yönde yönlendirip bir şeylere benzettiğiniz zaman oraya seyir füzesi atmanıza gerek yok. Hiper füze, hiper roket atmanıza gerek yok. Yani basitçe ordu gücüyle, bir takım şeylerle orayı işgal etmenize gerek yok. O zaten sizin sömürgenizdir. Sizin mandanız altına girmiştir. Krapel. Güzel, güzide, temiz bir yerlere benziyor. Benziyorlar da anladığım kadarıyla bizi de bir şeylere benzetiyorlar. Burası Türkiye. Bu tür işletmelere ruhsat alınırken bir takım kriterler göz önünde bulundurulur. Sadece <clears throat> sermaye, temizlik, sunulan hizmetin hijyeni, kalitesi gibi şeyleri göz önünde bulundurup manevi değerler dediğimiz, milli değerler dediğimiz şeyleri göz önünde bulundurmaz, bunları da kriterleriniz arasına koymazsanız o zaman dört kapılı bir kalenin iki kapısını açmış, iki kapısını kapatmışsınız demektir. Şimdi tramvay durağına doğru gidiyorum. Evet, hep aynı. Waffle Works, Best Cafe, Chocolate, La Galeters. Ben galeta diye anladım. Yani Konya'da üniversitede okurken akşamları galeta sohbetlerine giderdik. Çay ve galeta ikisini beraber sohbetimize bir nebze katkısı olurdu. Yerler güzel, yemyeşil bu taraf. Hoş görünüyor ama ben pek hoş değilim. Neden? Memleket pek hoş değil. İnsanlarımız pek hoş değil.
Acaba ben mi hoş görmüyorum? Yoksa gerçekten hoş değiller mi? Evet, görüyorsunuz. Lüks, Cabra Loca, Loka mı, Loca mı, Losa mı, her ne zıkımsa. Sakin, sükun halinde ilerliyoruz. Daha ileride e, birkaç konuya daha değineceğim. Bitmedi. Bu video uzun olacak. Çünkü içimde bir e, gerginlik var. Bu sadece beni bağlamıyor. İnsanlar sosyal bir varlık olduğu için gerek toplum kişilerden, gerekse kişiler toplumdan etkileniyorlar ve etkileşime giriyorlar. Evet, yabancı dil öğrenmek lazım. Fatih Sultan Mehmet yedi dil biliyordu. Hem de ana dili gibi hitabet için. Evet, görüyoruz. American Life. Zannedersem burada da dil öğretiliyor. Ama American Language diyeceğine American Life dediği zaman işin boyutu değişiyor. Yavrular, işin boyutu değişiyor. İngilizce, Almanca artı burada English deniyor da bu ne İngilizceye uyuyor? İngilizce'de böyle bir kelime yok. Neyin aritmetiğini yapıyorsunuz? İngilizce öğreniyorum. Biraz önce Amerikan kültür yazan yerde olduğu gibi American Life'da da Amerikan tarzı yaşam empoze ediliyor. Peki Amerikan tarzı yaşam bizim öz değerlerimize ne kadar uygun? Maddi ve manevi değerlerimizde örtüşüyor mu? Kültür derken kültürden neyi kastediyoruz? Yani daha önceki videolarımda da söylediğim gibi Ben Fransızım dediğimiz zaman bir Fransızın Fransız olma vasıflarını taşıması lazım. Bir İngiliz'in İngiliz olma vasıflarını taşıması lazım. Bir Türk evladının Türk olma vasıflarını taşıması lazım. Hangi kültürle, hangi yapıyla, hangi yaşam tarzıyla? Geliyoruz. Gerçi, ha ciğerci bir şey, bir şey, bir şey. İsmini söylemeyeyim. Bak bu güzel. Bunu beğendim. Özümüze uygun bir tabela. Sunduğu lezzette bizden olan bir lezzet. Evet, teşekkür ederim Talas Belediyesi'ne. Güzel bir hizmet yapıyor. yedi yirmi dört açık bir kütüphanemiz var. Teşekkür ediyorum. Güzel bir hizmet. Yani ellerine sağlık. Masalar güzel numaralandırılmış. Güzel küfül küfül esen yel eşliğinde yemek yiyoruz. Karşı tarafta Alaçatı maha, muhallebicisi. Alaçatı nerede? Alaçatı muhallebisi diye bir şey var mı? Aynı Gaziantep baklavası, Maraş dondurması dedikleri gibi ki külliyen yalan. Kimi kandırıyorsunuz? Ama kananlar çok. M ve M diyenler çok maalesef. Birilerine hak veriyorum. Evet. Kümes diyoruz ve Q işaretini koyuyoruz. Alfabemizde Q işareti yok. Q harfi yok. Bu neyin özentisi? Geliyorum. Yavaş yavaş, adım adım. Daha çok işleyeceğim konu var. Ama siz uzun videoları sevmiyorsunuz. Canlar, Karibu Kafe. Acaba Karibu Fransızca mıydı? Türkçe miydi? <clears throat> Bueno çikolata kahve. Onun yanında maydanoz döner. Bak maydanoz döneri sevdim. Dönerinden de yedim, takdir ettim, beğendim. Ama bener, benim kebapçım, dönercim ve kadayıfçım kadar kaliteli ve leziz değiller. Onu da antiparantez demeyeceğim. Hatta parantez de kullanmayacağım. Aha. Bu kişi kırmızı ışıkta geçti. Plakasını alacağım.
Eşşoğlu eşek. Evet. Diğer bir konumuza gelelim. Hani birileri global güçlerden, dış güçlerden şikayet ediyordu ya. Ben senin ipini pazara çıkarayım mı? He? Çıkarayım mı ipini pazara? Çıkaracağım. Dur. Biletimi bir basayım.
Gel hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk.
Sinirlendin gene. Sinirli sinirli geliyor.
Abi kuduracağım ya.
Ya sen bu durursan biz ne öğreneceğiz?
Bu memleket benim, bu devlet benim, bu vatan.